Yeni bir haftadan hepinize merhaba arkadaşlar. Klasik haftalık eventları tanıtacağım. Bu cuma sıra Miracle'da, yani Mucize Dileği'nde. Mucize Dileği'ndeki hero'lar yenilenecek. Tabi pool da yenilenecek. Yeni bir hero gelecek, Elize diye. Muhtemelen yeni gruba gelir. Yeni gruba bence artık yeni hero'lar eklenir. Hero'nun ne olduğunu daha bilmiyoruz. Hangi grup olduğunu da bilmiyoruz. Ama benim tahminim yeni grup olur diye düşünüyorum. Onun dışında Blaze geliyor. Biliyorsunuz bu günlük bozda kullanılıyor. Arenada da zaman zaman kullananlar oluyor. Blaze geliyor. Chardonnay geliyor. Popper geliyor. Ve çöp bir hero Aniru geliyor. Yani diğer hero'lar Blaze yeni bir hero. Blaze dışındaki hero'lar bence biraz artık gereksiz. Yani Popper çok güçlü bir hero tamam ama çok oldu. Geçti artık. Yeni hero'ların eklenmesi lazım üst üste. Miracle Banner bu şekilde. Şimdi haftalık eventlara göz atalım. Ruh canavarı diye biliyorsunuz artık bu her ay bir kere geliyor. Bu buradan her gün bunu alıp ve 48 hakkı da 106 dolara alırsanız buradan istediğiniz peti alabiliyorsunuz. Yanında da ekstra ödüller oluyor. Şuradan imtihan görevlerinden klasik arena savaşları yapıp bir tane sarı dilek bedavaya alabiliyorsunuz. Dediğim gibi burası bu ödülleri atıyor. Canavar yemi, lezzetli canavar yemi gelebiliyor %8 ihtimalle. Onun içinden de bu ödüller atıyor. Daha şunlardan hiçbirini almadım ama atıyor yani, atma ihtimali var. Dediğim gibi burası 106 dolara mal oluyor. Hatta şunu alalım. Ne olur ne olmaz belki pet alabilirim. Evet, maceracı yolculuk geldi. Buraya ekstra Morikis eklendi. Elinde Morikis'i olmayan bunu kaçırmasın derim. Çünkü 30 dolara Morikis'i seçtiğinizde muhtemelen şurası kanama hasarı veriyordur. Morikis veriyor. Yani burası bayağı iyi. 13 gün sonra alıyorsunuz. Hatta daha kısa sürüyor gerçi de. Ama burası bayağı iyi. Benim alacağım ödüller bunlar. Yani 30 dolara bunları alacağım. Ben Freud'u seçtim. Eksi 0 diye. Dediğim gibi buradan buraya hiç bulaşmadan sadece şu ikmal kartını 30 dolar vererek burayı halledebilirsiniz. Şeyi gösteremiyorum. Hero seçme bölümünü seçtiğim için Freud'u gösteremiyorum. Ama Morikis eklendi 4. hero olarak. Bu zaten bitmek üzere. Bu geçen gelmişti. Bunu göstermeme gerek yok. Büyülü temizlik geldi. Buradan da mor gözü alıp bırakırız. En son oynarız. Cesur imtihan var. Şampiyona geldi tekrardan. Adil Arena var. Content bayağı çoğaldı. Adil Arena'da da Erato'yu buldum direkt. Bayağı iyi Erato var elimde.
Gelişmiş arena devam ediyor. Bir günü var. 2 kat grup boşluğu devam ediyor. Şen için başlayacak. Onun dışında Granolen falan filan. Hatta şu haritadan bakalım. Ekstra yeni bir şey var mı? Klasik bir boş bir hafta gibi geldi bana bu. Bakayım, klasik arena var. Evet, klasik boş bir hafta. Onun dışında başka bir etkinlik yok gösterdiklerim dışında. Başka göstereceğim bir şey yoksa şu büyülü temizliği oynayalım. Burayı biliyorsunuz mor gözü almak için biraz elmas, hatta 2 tur elmas harcıyorum. Mor göz nereden gelirse gelsin kaçırmamaya özen gösteriyorum. Şuradan devam edeceğim. Yani şunu atalım bari. Çok kötü oldu ya. Uzun çubuk ver bari. Evet, güzel. Son anda. Heh, tamam. Sıralamayı doğru seçtik. Güzel oldu. Devam ediyorum. Şunu da oynayayım. Zaten hep üstten başlıyorum. Bu yine gidişat bunu gösteriyor derken. Ver şundan da. Hadi be. Kötü oldu. Neyse. Şu uzun çubuğu da harcayacağım. Buna 9 bir hak fazla harcamış olduk. Yine aynı şekilde yapacağım. Bu sefer de şunu deneyeceğim ya. Tamam, güzel. Bitti. Hak bitti. Şuradan tabii ki de alacağım. 1600 elması. Dediğim gibi mor gözü, sadece bu etkinliklerden mor gözü almaya çalışıyorum her etkinlikten. Onun dışında daha da yatırmıyorum buraya. Devam ediyoruz. Bir tur sadece 9 hak harcadık. Hatta şunu da alayım. Bu yine şeye doğru gidiyor bu arada. Bir tane şu üçgenden verir misin lütfen? Vermedim. Lanet olası pislik. Şunu harcayacağım. Devam. Üstten devam. Bunu harcadık. Şunu şöyle koydum. Bunu böyle koydum. Sen buraya gel. Zaten burayı bitirdik. Son iki hakkımız. Onu da kullanayım.
2080 puandayız. Şunu ortaya koydum en üstte. Bunu da koydum. Zaten devamı yok. Yani haftalık eventlar bu şekilde. Başka gösterebileceğim bir şey yok. Zaten bomboş bir hafta. Muhtemelen yeni hero'yu da yeni gruba eklerler. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.